Herkese merhaba. Neden Bahsediyorsun Podcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümü ikinci kez kaydediyorum çünkü kaydı açmayı unutmuşum. Evet, nasıl olabilir diye böyle bir şeyi ben de sorguladım. Şu an sizin sorguladığınız gibi ama kaydı açmayı unutmuşum ve 15. dakikasında fark ettim. Sorun değil. Tekrar kaydediyorum bu bölümü şu an. Bölüm başlığını gördükten sonra ya sen de mi dediğinizi duydum. Ama Türkiye olarak Dubai'den bile daha fazla kar ettiğimiz ve herkesin primini kastığı bu konuda ben de müsaadenizle bu pastadan bir dilim almak istiyorum. Ama ben biraz önemli mevzulara değineceğim. Bu arada önceki bölüm çok işime sinmemişti zaten. Kaydetmemem iyi olmuş. Şu an daha yeni ve fresh bir motivasyonla tekrar başlıyorum bu bölüme. Neyse. Evet, Litvanya'da bile artık Dubai çikolatası var arkadaşlar. Geldi ve bir teknoloji mağazasında gördüm. Küçük bu porsiyonluk olanları da alarmlı kutuya koymuşlar böyle. Onun dışında ilk gördüğümde böyle lokum, baklava tarzı şeylerin satıldığı ve sahibinin Türk olmasından şüphelendiğim bir stand gibi AVM'de oluyor ya. Orada gördüm ilk ve aşırı kaliteli bir marka da değil. 10 euroya satılıyordu. Sonra arkadaşlarıma söyledim. Aa dedim, bakın buraya da gelmiş Dubai çikolatası 10 euro falan. Ertesi gün yoktu. Kalmamıştı garip bir şekilde. Ve sonra tekrar geldiği zaman 20 euroya çıkarttılar fiyatını arkadaşlar. Ve birebir aynı çikolata Türkiye'de A101'de 189 liraya satılıyor. Yani 5,14 euro yapıyor bu da. Bu arada burada bir çikolataya 5 euro vermek de o kadar normal bir durum değil. Çünkü 5 euroya bir kutu yumurta, süt ve peynir alabilirsiniz. Üçünü aynı anda bu arada, hani ya o ya o değil. Üçünü de aynı anda alabilirsiniz. 10 euro hiç normal zaten değil. 20 euro çok böyle bir keri silkeleme işi. Yani siz buna talep gösterdiniz, hemen bunlar tükendi. Buna 20 euro da verirsiniz, o zamana geldi iş. Absürt bir biçimde. Ki ben baktım, bu orijinal Dubai çikolatası var ya, ilk önce o arabalarda kırılan kıtır kıtır içinde kadayıfı olan. O zaten onun fiyatı 17,33 euro. Farkında mısınız? Ve kalite farkını bir düşünün. Bu arada 20 euro da 736 lira yapıyor. Yani Türkiye'de en iyileri 500 liraya falan satılıyor. Bu nasıl bir fırsatçılık artık? Yani hani çok şaşırıyorum. Gerçekten çok şaşırıyorum bu fırsatçılığa. Gerçekten arz ve talep mevzusu ama o zamandan beri bence satışları düştü çünkü getirdikleri hala duruyor olduğu gibi. Çok da 20 euroya kimsenin alacağını düşünmüyorum. Ben arkadaşlar neredeyse 24 yaşıma gireceğim. 2 ay kaldı 24 olmama. Onunla ilgili ayrı bir bölüm yapacağım 24 yaşım için. O yüzden o konuya çok şu an girmiyorum. Ama ömrüm hayatım boyunca Antep fıstığının bu kadar el ayağa düştüğünü görmedim. Her zaman lükstü, her zaman pahalı ve her zaman erişilmesi zor bir kuru yemişti. Tamam, biz de fakirdik ama yine de bu Antep fıstığını lüks segmentinden düşürmüyor. Öyleydi. Böyle gittiğimiz kınalarda O kuru yemiş dağıtırlardı ve içinde eğer Antep fıstığı varsa otomatikmen sizi zengin sınıfına koyabiliyordu. Kuru yemiş. Antep fıstıklı mı? Süper. İçinden çıkan 5 taneyi de bölüşüyorduk. Bir tane sen ye, bir tane sen falan diye. Ve içine girdiği her şeyin değerini de otomatik olarak arttırıyordu yani. Gidin mesela bir ürünün farklı farklı çeşitleri vardır. Her zaman Antep fıstıklısı en pahalısıdır. Niye? Çünkü Antep fıstığı çok pahalıdır. Bundan 10-12 yıl önce annem, ablam ve benim favori tatlımız fıstık sarma tatlısı. Biliyorsunuz geldi gözünüzün önüne yeşil fıstık sarma. Biz ondan çok severdik onu ve 4 dilim alırdık. Yanlış duymadınız. Yarım kilo değil, 1 kilo değil, 4 dilim. Neden? Çünkü çok pahalıydı. Ve onu da hani herkese birer dilim, kalan bir dilimi de bölüşüyordu. Ve tadı çok lezzetliydi. Bence en iyi Türk tatlılarından birisi fıstık sarma bu arada. Ama muhtemelen o dönemdeki fıstık sarmanın bizi zehirleme ihtimali daha düşüktü. Buna da değinmek istiyorum. Tahmin ettiğiniz noktaya geliyorum. Avrupa'da aflatoksin sebebiyle geri dönen o Antep fıstıkları. Şu an sanki onlar bizim götümüzü tırmalıyor gibi geliyor bana. Çünkü dediğim gibi yani eğer bir ürün Antep fıstıklı ve ucuzsa o Antep fıstığı değil de bezelyedir diye de bir mesela bir böyle dalga konusu bir şey vardır. Bunu biliyorsunuz hepiniz. Ama şimdi bakıyoruz şu sıralar her yerde, bu arada bunun kesinlikle Dubai çikolatasıyla alakalı değil bana sorarsanız. Denk geldi. Güzel bir denk geliş oldu. Her yerde boy boy afişler. Antep fıstık günleri afişleri marketlerde. Tabii Dubai çikolatası diye yediriyorlar. Yok kahveciler Antep fıstığı special edition kahveleri çıkartıyor. Poşet poşet böyle Antep fıstıkları %50 indirimli satılıyor. Bir markanın Antep fıstıklı çikolatasının içindeki Antep fıstığı oranı arttırılıyor. Ne kadar çok Antep fıstığı dedim bu bölümde <laughs> Allah'ım. 90 kez Antep fıstığı dedikten sonra bana hiçbir şey ifade etmeyecek bu. Neyse böyle her şey absürt bir biçimde Antep fıstıklı. Böyle bilmediğimiz markalar, ismini, sanını, cismini daha önce duymadığımız piyasada olmayan markalar Dubai çikolatası çıkartmaya başladı. Böyle hani neyime güvenip seni alayım ki? İsmini daha önce hiç duymamışım. Hiç yoksun. Neden şu an bir anda meydanlara çıktın sen? Gerçekten inanılmaz bir curcuna var. Tabii ki insanlar erişebildikleri için de ucuz markalara yöneliyor. Ben bunu anlıyorum. Ne yazık ki bizi skinflasyona <laughs> maruz bıraktı. Biliyorsunuz. Skinflasyon ve shrinkflasyon. Okunuşları böyle miydi hatırlamıyorum. Keşke bu bölümü onları da ekleseydim. Hemen bakacağım. Bir bütün olarak bahsedeceğim buna. Fiyatı sabit kalıyor ürünün ama ürün kalitesi ve gramajı düşürülüyor. Bunu o kadar çok üründe denk geldim ki gramajı hadi bir kenara bırakalım ama ürün kaliteleri yerlerde korkunç bir seviyeye ulaşmış bir durumda. Ben dışarıdan çok fazla yiyordum özellikle çalıştığım dönemde Eskişehir'deyken ve çok sipariş ediyordum eve. Ama size şöyle söyleyeyim, son 10 siparişimi yiyemedim, bitiremedim bile Eskişehir'deyken. Yani Bundan bayağı 7-8 ay öncesinden bahsediyorum. Çünkü korkunç bir kalitesizlik, mide bulandırıcı derecede bir hijyensizlik. Bunları işte şrimflasyon ve skimpflasyon deniyor. Her şeyin kalitesi zaten düşmüş durumda. Ama Antep fıstığı değil. Bunu kabul etmiyorum. Antep fıstığı hala kalitesizleşemez. Yani o öyle bir kuru yemiş değil. O çok değerli bir kuru yemiş. Hiç normal bir durum içerisinde değiliz şu an. Şimdi gelelim bu aflatoksin mevzusuna. Bu aflatoksin ne ve neden bu kadar önemli bu mevzu? Buna gelelim. Benim böyle bir kelime lügatımda yoktu bu arada ama devletimiz sağ olsun ondan da eksik bırakmadı ve bu cahilliğimi hemen giderdi. Çok teşekkür ediyorum yetkililere buradan. Aflatoksin <laughs> tahıllarda, kuru yiyeceklerde rutubetin ve sıcaklığın artmasıyla ortaya çıkan bir küf zehri. Çeşit olarak da en zehirlisi aflatoksin bu arada bu küf türleri arasında ve kanserojen bir madde. Özellikle uzun süreli tüketimde de karaciğere çok zararlı bir küf. Ve gözle görülür bir küf de değil bu. Yani siz bir şeyi aldınız, şöyle bir baktınız, aa bu yeşillenmemiş, bunda aflatoksin yok diyemiyorsunuz. Çünkü görebileceğiniz bir şey değil bu. Ve göremediğiniz için olup olmadığını da bilmiyorsunuz. Ve gıdalardan arındırılması da herhangi bir şekilde mümkün olmuyor. Çünkü 200-300 derece sıcaklıklara dayanabiliyor. Pişirdikten ya da kavurduktan sonra kaybolmuyor. Ayrıca aflatoksin bulaşmış tahıl ve yemlerle beslenen hayvanların yumurtasından, peynirinden ve sütünden de biz bu zehri alabiliyoruz. Kısa sürede belirtilerini göstermiyor ki bence gidişata da bakılırsa bizim artık bu tarz zehirli gıdalara maruz kalma olasılığımız daha yüksek olduğu için bundan bir 40 yıl sonra aa kanser olmuşum mevzusunun oluşacak olmasını öngörmek bence çok yanlış olmaz. Şimdi gelelim önemli bir mevzuya. Avrupa Birliği'nin gıda güvenliği üstüne dair bir hızlı alarm sistemi var. Rapid Alert System for Food and Feed. RASFF. Bunu yazarsanız direkt zaten karşınıza çıkacak ay ay raporlar var zaten. Her ayın raporlarını yayınlamışlar 2020'den sonra. Bu ne olduğunu size şimdi ben kısaca bir açıklayayım. Şimdi Avrupa Birliği standartları, gıda güvenliği standartları çok yüksek olduğu için bu tarz bir sistem oluşturuyorlar ve orada birbirleri ithalat, ihracat yapan ülkelerin yetkilileri bu sisteme erişebiliyor. Bu sistemde de 7/24 olarak ulaşabiliyorsunuz. Diyelim ki bize Norveç'ten balık gelsin. Bize balık geliyor, biz kontrollerini yapıyoruz bunların laboratuvarlarda ve içinde toksin maddeler çıkıyor ve biz bunu almıyoruz. Türkiye olarak, yani biz dediğim Türkiye'yiz biz Almıyoruz ve o sisteme giriyoruz. Böyle böyle Norveç bana balık yolladı ama ben içinde bunları bunları tespit ettim. O yüzden bunu almıyorum, geri gönderiyorum diye. Böyle bir sistem düşünün. Yani her ülke oraya erişebiliyor. Hızlı olarak bildirim yapabiliyorlar. Ne tespit etti, neden almadığı gibi. Ve sonrasında da bunların aylık raporu yayınlanıyor. Bu şekilde de aslında gıda güvenliğinde hızlı bir aksiyon almaya yönelik bu sistemi oluşturmuşlar ve ben bu bölümü araştırırken öğrendim böyle bir sistem olduğunu ve gazetecilere de aşırı saygı duydum. Siz de gidip inceleyebilirsiniz. Son birkaç ayın raporlarını inceledim. Her ülke var bu arada. Sadece Türkiye yok. İsveç'te var, Norveç'te var bu arada verdiğim örnekten. Bulgaristan'da var, Çin'de var. Birçok ülke var. Ama arkadaşlar şuna değinmek istiyorum. Raporda böyle her şey kalem kalem yazıyor. Kuru yemiş, meyve, sebze, balık. Hepsi yazıyor. Türkiye çok fazla var. Gerçekten atıyorum hani Çin 5 varsa Türkiye 10 tane var. Öyle söyleyeyim size. En çok neler dönmüş biliyor musunuz? Biber, nar, üzüm yaprağı, mandalina, greyfurt. Bu arada bunu yapan direkt Türkiye değil yani serbest piyasada insanlar, atıyorum Mersin'de bir yer var. İhraç ediyor bu ürünleri. Sonra geri döndürülüyor. Aa, Türkiye'den gönderilen ürünler geri döndürülüyor. Yani ülke imajı inanılmaz zedeleniyor tabii ki. Ama buradaki bunun asıl sebebi zaten denetim eksikliği. Yani sen eğer bu insanların başıboş bırakırsan ve kullandığı ilaçlama yöntemlerini direkt yerinde sahada kontrol etmezsen bu tarz olayların yaşanması zaten kaçınılmaz. Denetim yokken kimsenin umurunda olmaz açıkçası. Herkes kazandığı paraya bakar. Dediğim gibi Türkiye bu listelerde ne yazık ki çok fazla var. Yani bu ürünlerin bazıları geri dönüyor, bazıları dönmüyor ama geri dönenlerden de iç pazara dağıtılması maalesef ki çok olan bir durum. Bu son dönen Antep fıstıklarıyla alakalı da Ticaret Bakanlığı'nın bir açıklaması olmuş. Ben ona da değinmek istiyorum. Antep fıstıkları ABD'den geliyor arkadaşlar. Antep fıstığı değil, Kaliforniya fıstığıymış bunlar. Bunu test ettiriyorlar laboratuvarlarda. İnsan tüketimi açısından da bir sıkıntısı olmadığı, tüketime uygun olduğu sonucuna varıyorlar. Bu da Mersin serbest bölgede faaliyet gösteren bir firma tarafından ABD'den ithal edilen bir ürünmüş. Şimdi tamam, bu fıstıklar ABD'den geldi. Test ettiniz, sıkıntı yok ve kullanılabilir dediniz. Okey. Buradaki asıl sorun bence artık halkın herhangi bir kuruma karşı inancımızı yitirmemiz olmamız. Yani mesela ben test etmişler ve yemesi güvenliymiş deyince bir okey ya tamam yiyelim durumuna geçmiyorum. Gerçekten test ettirdiniz mi? Gerçekten kim yaptı bu testleri? Güvenilir mi? Yeterince dikkatli oldular mı? Böyle bir güvensizlik söz konusu artık ne yazık ki ülkedeki kurumlara karşı. Yani böyle bir açıklama yapmışlar ama Bence hala güvenilir bir durum değil. Hala ortada çok iyi net aydınlatılmamış bir mevzu olduğunu düşünüyorum. Ki bence bu da neden piyasada şu an bu kadar ucuza Antep fıstıklı ürün olduğuna dair bir açıklama değil. Bireysel olarak ben bunu tercih etmiyorum. Siz tercih edebilirsiniz. O ürünleri tüketmek isteyebilirsiniz. Artık zaten ne yazık ki herhangi yediğimiz bir sebzede, meyvede lezzet olduğunu düşünmüyorum. Dereotu ya da maydanoz çok uzun süredir kokmuyor. Bir, bir buçuk yıldır ben her kullandığım dereotu ve maydanozdan herhangi bir koku alamıyorum. Bu arada bu Avrupa'da da böyle. Bunu sadece Türkiye bazlı söylemiyorum. Bence genel bir besin problemi var tüm ülkeler dahilinde. Ben özellikle Avrupa'ya gelmeden önce en merak ettiğim şey buydu. Acaba oraya gittiğim zaman sebze ve meyvelerden farklı bir tat, farklı bir lezzet alacak mıyım? Bir kalite farkı gözetecek miyim? Bunu çok merak ediyordum. Ve arkadaşlar hayır. Çok rahat bir şekilde söyleyebilirim ki hayır. Aynı kalitede bence. Türkiye'deki pazardan aldığınız bir ürünle buradaki aldığınız bir ürün. Burada da çünkü kullandığım dereotu ve maydanoz. Aynı şekilde Türkiye'de de kullandım. İkisi de kokmuyor. İkisi de herhangi bir lezzet vermiyor artık ne yazık ki yemeğe. Ve ben bu duruma çok üzülüyorum. Çünkü o yediğimiz kusursuz sebze ve meyvelerin, uzun süre bozulmayan sebze ve meyvelerin aslında ne tarz şartlarda hangi ilaçlar kullanılarak üretildiğini bilmiyoruz. Ama başka bir alternatifimiz de yok. Özellikle büyük şehirlerde yaşayan insanlar olarak söylüyorum. Ve ne yazık ki kendi ülkemiz için söyleyebilirim ki denetim sistemleri de çok zayıf olduğu için, yeterince etkili olmadığı için bu konuda da bir şekilde karın doyurmak için yiyoruz. Aa diyoruz, paketli gıdadan daha iyi, ben bunu böyle almayayım, kendim yapayım diyoruz belki bir şeylere ama yine ne yediğimizi bilmiyoruz. Bu bizim test edebileceğimiz, bizim kontrol edebileceğimiz bir şey de değil. Aa bakayım küflenmiş mi, bozulmuş mu, içinde toksinler var mı falan diye bakabileceğimiz bir şey de değil maalesef. Ama dediğim gibi bu ürünlerin artık tadının olmaması, kokusunun olmaması bile bence çok büyük bir gösterge bu ürünlerin kalitesiyle ilgili. Ve bu durum beni çok üzüyor çünkü sonuçta sebze yemeyi çok severim ve eski lezzetlerini bulamıyor olmak beni çok üzüyor. Çünkü bunun iyileşmeyeceğini farkındayım. Yani bundan 5 yıl sonra daha kaliteli bir domates yemeyeceğimi farkındayım. Daha kötüsünü yiyeceğime eminim ama. O yüzden çok üzgünüm. Dediğim gibi bu sadece Türkiye bazlı değil, Avrupa'da da böyle. Bu konuda da üzgünümü dile getirmek istiyorum. Şöyle bir mevzu da var. Ben bir belgeselde izledim bunu. Hangi belgesel olduğunu bulamadım. Amerika'da Bu kullanılan tohumları kontrol eden çok büyük bir şirket var ve çiftçilerin organik tohum kullanmasını engellemeye çalışıyorlar sistematik olarak. Onların genetiklerini değiştirdiği tohumları kullanmasını istiyorlar. Tamamıyla tarımı kendi tohumlarıyla domine etmek istiyorlar ve gerçekten çiftçiler bununla ilgili çok sıkıntı yaşıyorlar. Fatih Çolak isimli bir beyefendi var, belki biliyorsunuzdur ve kendisi ata tohumu gönderiyor herkese, ücretsiz bir şekilde yapıyor bunu. Muhtemelen karşınıza çıkmıştır ve gerçekten tamamıyla kendini buna adamış durumda. Biz de aldık, bizim evimizin önünde küçük topraklık bir alan var ve bu ata tohumlarını dikeceğiz ve umarım bir tık daha lezzetli sebzeler yiyeceğimizi düşünüyorum mısırlar. Ve gerçekten yaptığı işe çok saygı duyuyorum Fatih Çolak'ın ve çok takdir ediyorum. Kolay bir şey değil gerçekten çünkü ücretsiz bir şekilde yolluyor. Geri dönen kargolar falan oluyor bazı sorumsuz insanlar yüzünden. Eğer sizin de böyle alıp yetiştirebileceğiniz bir yer varsa ufak tefek de olsa bence bir iki tohum alın. Çünkü ata tohumunun ve sürdürülebilirliği ve gelecek nesillere aktarılmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu tohumları muhafaza etmiş oluruz ve bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve bu podcast'te, bu bölümde bahsettiğim her şeyi sizin yaşadığınıza da çok eminim. Ve bence bunun sadece talep ve arz mevzusu olarak da açıklayamayacağımızı düşünüyorum. Ne değişmiş olabilir 10 yıl içerisinde ki o kadar çöpe atılan ürün varken? Yemek ve gıda israfıyla alakalı başka bir noktada değineceğim. Bu konuyla ilgili kesinlikle konuşmak istiyorum. Hatta bir belgesel üstünden konuşacağız bunu. Agnes Varda'nın Toplayıcılar belgeseli. Onun üstünden konuşacağız bunu. Sizin bu konuda dediğim gibi muhtemelen gözlemleriniz olmuştur. Kendi deneyimleriniz olmuştur. Eğer onları da benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bugün ben bu tarz bir gıda güvenliği ile alakalı konuşmak istedim sadece ve gözlemlerimi paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir bu bölümü. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.